The Last of Us benim yıllarca oynamak için çabaladığım bir oyundu. Naughty Dog 2013 yılında piyasaya sürdüğü ve oyun dünyasında büyük bir etki yaratan bir yapım oldu. Crash Bandicoot, Jak and Daxter ve Uncharted gibi oyunların yanına eklenen The Last of Us oyuncuların gözdesi haline geldi. Oyun 2013 yılında her yerden tam puan almasıyla büyük bir başarı elde etti. Ben oynamam gerektiği hissine kapıldım ancak şöyle bir sıkıntı vardı ki bende PlayStation 3 yoktu. Last of Us'ı bilgisayar üzerinden oynamak için her yolu denedim. PlayStation 4 Remastered sürümü duyurulduğunda da aynı sorunla karşılaştım. Ancak 2019 yılında emülatör yardımıyla oynamaya başladım ve belirli bir noktaya kadar da oynamayı başardım. Ancak FPS değerleri 27 ile 35 FPS arasında seyrediyordu. 2021 sonbaharında The Last of Us'ın Steam sayfasının gözükmesi ve bilgisayara çıkacağı haberlerini duymak içimde büyük bir umut doğurdu. Bu umutla PlayStation 5'te The Last of Us Remake yapıldığı duyuruldu. İlk başta bu gerekliliği sorguladım çünkü oyunun remaster sürümü bile güzel gözüküyordu. Ancak bilgisayar için duyurunun yapılmasıyla bu düşüncem tamamen değişti ve sonunda The Last of Us'ı emülatör kullanmadan rahatça oynayabilecektim. Steam'de ön sipariş açıldığı gibi siparişi verdim ancak oyun çıkış tarihi 3 Mart'tan 28 Mart'a ertelendi. Ertelenme sebebi ise The Last of Us dizisinin popülerlik yaratıp oyuna ilgi çekmek olduğu söylendi. 27 Mart'ta oyunu ön yüklemeyi bıraktım ve bir sonraki gün açtığımda gölgelendiricilerin oluşturulmasını bekledim. Bu işlem neredeyse 1,5 saat sürdü. Oyunu açtığımda ise korkunç bir bilgisayar portuyla karşı karşıya kaldım. Bu ne lan diye bağırmaktan kendim alamadım. Bu oyunu oynamak için o kadar zaman ve çaba harcamışken bunu mu görecektim? Bir de bu oyunu neredeyse bir ay ertelediniz. Bu sorunları hiç mi fark etmediniz? RTX 3060 ekran kartıyla aldığım performansı, PlayStation 3 emülatörü kullanarak oyunun PlayStation 3 sürümünde daha stabil ve optimize bir şekilde oynuyorum. Oyun düşük ayarlarda PlayStation 3 sürümünden nasıl daha kötü bir halde olabilir? Oyun nasıl her dakika karakterin saçı sakalı sapıtabilir? Bu nasıl mümkün olabilir diye kendimi bağırmaktan alıkoyamadım. Şu anda bu metni yazarken 27 Haziran'dayız ve oyun çıkışından neredeyse 3 ay geçti. Ancak temel sorunlar hala devam ediyor. En sinir bozucu örneklerinden biri yayın yaparken aniden donma yaşanması ve düzeltmek için ya beklemem ya da oyunu sürekli durdurup başlatmam gerektiği durumlar. Iron Galaxy firması daha önce Batman Arkham Knight'ın bilgisayar portuna benzer bir rezalet yapmıştı. Hala bu konuda sinirliyim. The Last of Us'ın hikayesi, postapokaliptik bir dünyada hayatta kalmaya çalışan Joel ve Ellie adlı karakterleri merkezine alıyor. Oyun 20 yıl önce başlayan Cordyceps salgını sonucu insanların dönüşen canavarlara dönüştüğü bir dünyada geçiyor. Joel, kaybettiği kızıyla ilgili travmatik bir geçmişe sahiptir ve hayatta kalmak için tehlikeli işlere bulaşmaktadır. Bir görev sırasında Ellie adlı genç bir kızla tanışır. Ellie salgına bağışıklık kazanmış biridir ve önemli bir görevi yerine getirmek için Joel ile birlikte yolculuğa çıkar.
Joel başlangıçta Ellie'yi sadece kargo olarak görüp ulaştırmakla ilgilenirken zamanla aralarında bir bağ oluşur. İkisi zorlu bir yolculukta hayatta kalma mücadelesi verirken tehlikelerle karşılaşır, insanlık dışı şiddetle yüzleşir ve birlikte geçirdikleri süre içinde duygusal bir bağ geliştirirler. Hikaye çok sıradan olsa da bu hikayeyi iyi yapan şey karakterlerin gerçek hissettirmesi. Yani karakterlerin diyalogları, el kol animasyonları, mimikleri sayesinde canlı ve gerçek hissettirmesi. Bu sayede oyuncu ile karakterler arasında bağ kurmayı başarabilmiş Naughty Dog. Ve bunu sadece karakterlerle değil, çevresel anlatım sayesinde yapabilmiş. Oyun açılış kısmı salgının başlangıcında nasıl insanlığı yok etmeye başladığını Joel'un kızı Sarah ile birinci elden gösteriyor. Yangınlar, insanların koşturması, trafik, kaos, tam bir kaos. Karakterlerimiz kaostan kurtulduğunu zannederken Sarah vurularak öldürülüyor. Joel ise çaresiz bir biçimde ölü kızının kollarında tutup ağlıyor. Joel'un bu sahnesini her izlediğimde ve her oynadığımda aynı parçalanma duygusunu hissettirebiliyor. Oynanışa gelirsek, The Last of Us Part 1 third person kaynak kontrolü içeren aksiyon macera shooter oyunu. Bölgelerde keşfedip topladığımız ekipman ve malzemeleri düzgün bir şekilde kullanmaya çalıştığımız bir oyun. Kaynak kontrolünü ele almış ve oyuncuya cephane veya malzeme bitecekmiş gibi hissettirse de öyle yapmamışlar. Elinizde cephane biteceği anda düşmanlardan cephane düşüyor. Yani kaynak kontrolü tamamen bir aldatmacadan ibaret. Etraftan topladığımız malzemelerle silah ve karakterimizi geliştirebiliyoruz. Silahların atış hızını, mermi kapasitesini, mermi değiştirme hızını, rehberler ile ise diğer ekipmanlarımızı geliştirebiliyoruz. Oyunda çatışma anları dışında gizli ilerleyebildiğimiz anlar da var. Bu gizli kısımları opsiyonel. Yani oyuncunun nasıl oynamak istediğine bağlı. Oyunun vuruş hissine gelirsek çatışmalı düşmanların verdiği tepkiler ile silahın düşmanlar üzerindeki parçalanma sayesinde aşırı tatmin edici bir hale geliyor. Yakın dövüşte ise yumruklar ile yakın dövüş silahlarının ağırlığını hissettirebilirken çevre etkileşimiyle daha tatmin edici bir hale gelebiliyor. Bu çevre etkileşimini oyun yayında oynarken sadece bir kez yapabildim. Oyunun müzikleri ise söylemeye bile gerek yok. Sahnedeki vurucu kısımlara duygu verebilen müzikler. Aynı zamanda Hababam Sınıf müzikleri gibi hızlandığı zaman gaza getiren bir müzikken yavaşladığı zaman ise duygusal bir hale almakta. İncelemenin sonuna geldik. Oyun teknik taraftan sıksa da ben bu oyunu beğendim. Oyuna puanı Ellie'nin sözüyle birlikte vermek istiyorum.
Her şey beklediğin gibi mi?
İyi ve kötü yanları var. Ama manzara cidden efsane.